Şimdi de Foça'ya geçeceğiz. Aliağa'dan Foça'ya geçeceğiz. Tek Pota Basketbol Turnuvası Adidas üç çarpı üç Türkiye Turu'nun altıncı ayağı Türkiye Basketbol Federasyonu ve Foça Belediyesi işbirliği ile yirmi yirmi bir Temmuz tarihlerinde Foça'da gerçekleştirilecek. Belediye Başkanı Gökhan Demirağ, turnuva öncesinde Türkiye Basketbol Federasyonu Altyapılar Direktörü Samet, e, Samet Şenbayrak ve Türkiye Basketbol Federasyonu İzmir İl Temsilcisi Halil Öztürk'le bir araya gelerek turnuva için yapılan hazırlıkları değerlendirdi. Turnuvanın ayrıntılarını Foça Belediye Başkanı Sayın Gökhan Demirağ'dan alacağız. Kendisi telefon hattımızda. Birazdan bağlanacak. İsterseniz e, size bilgileri bir kez daha tekrar edelim. Tek Pota Basketbol Turnuvası önümüzdeki günlerde, hangi günlerde? yirmi bir yirmi iki Temmuz tarihlerinde Foça'da yapılacak. Sportif faaliyetler anlamında son günlerde Foça'da gerçekten önemli etkinlikler yapılıyor sevgili seyirciler. İşte bu da onlardan biri. Önümüzdeki günlerde Temmuz sonlarına doğru önümüzdeki hafta başından itibaren bu etkinliği Foçalılar takip edebilecekler. Tek Pota Basketbol Turnuvası Adidas üç çarpı üç Türkiye Turu'nun altıncı ayağı Türkiye Basketbol Federasyonu ve Foça Belediyesi işbirliğinde gerçekleştirilecek. yirmi yirmi bir Temmuz tarihlerinde yapılacak. Belediye Başkanı Gökhan Demirağ da turnuva öncesinde e, Türkiye Basketbol Federasyonu Altyapılar Direktörü Samer Şenbayrak ve Türkiye Basketbol Federasyonu İzmir İl Temsilcisi Halil Öztürk'le bir araya gelerek turnuva için yapılan hazırlıkları değerlendirdi. Peki bu hazırlıklarda neler var? Hemen Sayın Başkan'a dönüp ayrıntılı bilgi isteyelim. Gökhan Bey merhabalar, iyi akşamlar.
Merhabalar Deniz Bey, iyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. E, ilginç bir turnuva olacak. Yine bir e, sportif faaliyet var Foça'da. Ayrıntıları sizden alalım.
Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Evet, bizim için de çok ilginç ve ilk defa yapacağımız bir organizasyon. Türkiye Basketbol Federasyonu ve Foça Belediyesi olarak on dokuz, yirmi ve yirmi birinde üç çarpı üç dediğimiz sokak streetball basketbol şampiyonası düzenliyoruz. Yaklaşık üç yüz elli dört yüze yakın sporcumuzu Foça'da ağırlama şansımız olacak. Bu hem Foça'nın tanıtımı açısından hem de sportif faaliyet anlamında da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Resmi bir müsabaka. Ee, Türkiye Basketbol Federasyonu'na özellikle şükranlarımı, teşekkürlerimi sunmak isterim. Başta Samer Bey olmak üzere. Ayrıca birçok ünlü e, veteran basketçi de burada olacak. Umuyorum e, iyi bir hafta sonunda iyi bir streetball turnuvası geçiririz diye düşünüyorum. Hem bu Foça ekonomisi açısından, hem Foça ekonomisi hem de turizm açısından da çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet, hafta sonunda Sayın Başkan şunu da soralım efendim. Bu maçlar sırasında, yapılacak maçlar sırasında izleyenleri eğlendirmek maksadıyla başka etkinlikler de olacak mı?
Muhakkak tabii ki hem devre aralarında hem de e, aralarda mutlaka dans gösterileri, aktivasyon, müzik ve e, görüntülü şov olmak üzere birçok e, faaliyetimiz olacak. Akşam üzeri altıda başlayacak, gece on bire kadar Foça Belediye Meydanı'nda özel döşenmiş olan bir saha üstünde bu organizasyonu gerçekleştireceğiz. Tüm herkesi, spor, sporu seven herkesi e, bu müsabakaya davet etmek isterim e, sizin aracılığınızla.
Evet, geceler biraz daha renklenecek yani Foça'da, değil mi?
Evet, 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 evet. Biraz daha renklenecek.
Peki efendim, bunun haricinde başka etkinlikler olacak mı önümüzdeki günlerde Foça'da? Çünkü son yapılan etkinlikler sonrası bir hayli alıştık ve sizden tabii ki böyle etkinliklerin devamını bekliyoruz. Etkinlik olabilir, festival olabilir. Önümüzdeki günlerde neler var?
Evet. Ee, önümüzdeki günlerde ve aylarda da çok güzel günler bekliyor Foça'yı festival e, anlamında ama Ramazan ayı içerisinde e, Ramazan ayına özgü kalemizde e, iki tane hem tiyatro hem de Hacivat Karagöz etkinliğimiz var. E, yirmi dört ve yirmi altı Temmuz'da. E, biliyorsunuz festivalimiz var Eylül ayı içerisinde ama Eylül ayının sonunda da e, motorcularla beraber gerçekleştireceğimiz bir festivalimize söz konusu. Bununla da ilgili ciddi hazırlıklara başladık. Umuyorum dolu dolu bir sezon, dolu dolu bir Foça hep beraber geçiririz.
Umuyoruz efendim, ekranlarımıza taşıyacağız tabii ki bu etkinlikleri ve festivalleri. Çok teşekkür ediyorum size.
Evet.
İyi akşamlar diliyoruz.